Silah var mı?
Lan kasma.
Kanki silah yoktu, aşağı atladım. Ufaktan bir baktım, göz gezdirdim. Yine mi M24? Yine mi M24?
Eko ofisleri darlı o zaman M24'le ne diyeyim şimdi?
Dürbün yok ki.
Raşo dur oğlum.
Hadi bir dürbün ver ya da bir taarruz ver.
Lan lan lan. Oğlum bize bir C inenler olmuş ya.
Nereye?
Sağımızdaki C'ye.
Olabilir. Normal şeyler kanki onlar.
Ananı avradını.
Bomba mı?
<laughs> Ağzımın içine attı puşt.
Sana mı? Çatıda da adam var lan.
Kanka karşısı da var ya. Kanka karşı var, karşı baktığım yer.
Ulan bir headshot bir body vurdum, duvar kurdu pezevenk. Nasıl oynamayı planlıyorsun?
O bize geliyor galiba ya. Nerede vurdun?
Kanki bot galiba bu ya.
Yok yok.
Burada vurdum da.
Karşıdan ses kesildi ya. Eko.
Var var, karşıya biri. Oynadın mı?
Gel gel, vurdun oğlum sen buradaki adamı.
Hayır hayır, var daha. Çatı.
Yok yok, orta kat.
Emin misin?
Evet. Çünkü bomba orta kata geldi.
Aşağıda. Nerede oğlum bu?
Eko gösterme, yanımızda var.
Düştü bir.
Altımız var bir tane.
Arkadan mı geliyor? Tamam. Oh! Burada lan, burada lan. Oğlum yanlışlıkla. Okan şeyi bozdun lan. Hassasiyeti adı neydi bunun? Ha, tamam. Aldın mı lan?
Kanka iki aldım da. Gelen var.
Tamam. Altıma sıçtım, ölüyorum zannettim.
Geliyorlar. Çabuk canını bas.
Kit ver, kit ver, kit ver, kit ver. Lan hayır. Tamam ver. Kitin var mı?
Al çabuk hepsini bas. Bandaj attım.
Ulan push diyor.
Sen orada kaç kişi aldın?
3 aldım da bu DPI var ya. Hassasiyet.
Hı.
Elim ona basmış yanlışlıkla, bir an dünya dönüyordu.
<laughs> Bir şey söyleyeyim mi?
Dünya döndü lan.
İçerideki adamı sen mi vurdun?
He, bilmiyorum ki vallahi. O an dünya dönüyordu.
Oğlum bunu benim vurmam lazımdı ya.
<laughs> O an dünya dönüyordu işte, basıyordum bir şeylere.
Önümüz temiz mi?
Bilmiyorum.
Sen naklarını bitirdin mi?
Ben bitirdim, bende 3 kill var. Ben şu canımı bir basabilirsem, rahatlarsam. Karşıda bir kimse yoktu ama galiba ya.
Oo varlar kanki varlar.
Yok öyle değil, diğer tarafta kanka.
Dur gelsene bana. Gel birlikte oynayalım.
Ne oldu?
Gel gel gel.
Ben de bir şey vereceğim.
Hani oğlum burada başka nak yok.
Sol oynayalım. Şu sol C'yi oynayalım. Orada kimse yok.
Aynen soldaki ofisler dolu.
Lootlanmadı da orası.
Yok yok burası loot'tan dolu.
Burada lootlanmış lan. Vay be.
Dedim ya.
Dürbün var mı hiç?
Şu ofisleri şuradan darlasak mı?
Sen şuraya bir... Aha. Helalsin.
Kanka gel gel. Eko gel. Telde mi var ya?
Oynuyoruz mu? Bot onlar ya.
İnşallah.
Sağdan mı açılıyor?
Gel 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 gel.
Düştü bir. Evden oynayayım ben de.
O kill'i sen mi almışsın lan? Ben de biri aldı çaldım dedim. Arkadan da sıkıyor. Bot mu? Ondan. Oğlum yanlışlıkla adam bayılttım lan.
<laughs> Benim baygını bitiriyordum, gördüm.
Gördün değil mi? <laughs> Vallahi yanlışlıkla adam bayılttım.
Eko ofiste de olması lazım ya.
Kanka ofiste ben birini baydım ama kill'i gelmedi daha. Ofiste olayla dediğin gibi. Hadi oğlum. O girdi o bomba. Girdi o bomba. Ya nasıl ya? Bir tane daha.
Eko arkam geliyor.
Aldın mı arkayı?
Hı hı.
Kanka ofis geri oynadı. Ofisin yok mu senin?
Var var var.
Ofis geri oynadı.
Ofisin kaçacak bir yeri yok ya.
Ben şuradan hala bir ses alıyor gibiyim ya. Allahümme. Ne oluyor lan böyle?
Kanka ofisler var. Bir de şu konteynerların orada bir var galiba.
Hangi konteyner?
Şu konteynerlar ya. Kaç tane konteyner var oğlum militeride?
Ya geliyor.
Neresi geliyor?
Kanki. Bitti. Kobra'nın devamıymış.
Lan lan lan.
Kobra Necati. Nerede? O gördüm.
Ofisler bize oynuyormuş.
Duvarı gördüm yani. Hangi duvarda? Önde mi arkada mı? Gördüm. Aldın sen onu. Çok güzel bombaydı. Oo! Ya neler yapıyorum ya.
Adamsın ya. Military bizim. Eko military senin üstüne yaptım. Tapuladım.
O bombadan sonra mı? <laughs> Ya neler yapıyorum ben ya.
Ya çok vurdum da nasip sanaymış.
Ya he he. Hep de öyle
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Videoya like atıp kanalıma abone olursanız daha eğlenceli ve daha kaliteli içerik üretebilmem için bana destek olursunuz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. İyi seyirler dilerim. Hoşça kalın. <laughs> Tam boş.
Çık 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 çık. O ne? Hiçbir şey yokmuş ama. Hadi göster babana, göster babana.
Car car.
Hop, göster babana. Aa, bunlar başka ekip lan.
Bir body.
What?
What? Harbiden what yani. M24 de sekmez ya. Tepti anasını ağzıma girdi namlusu ya.
<laughs>
Atıyorum bazen sende de öyle. Geri doğru. Abi bir tane ip de
Of. Sen vurdun mu ona bir body?
yok, vurmadım. Göremiyorum ki ben şu an. Ha, kaçıyorlar.
Yok yok, kaçmıyorlar kanki.
Araba. İki baygın verdim, bir baygın mı anlamadım.
2-2.
2-2. Melis'le şey. Tamam vurmayın, tamam barışabiliriz, gel.
Eko tepe tepe.
Amına kodumunu. Amına. Nasıl yemedin? Lan seni o kalkan mı korur lan?
Oğlum. Sen şaka mısın ya? Herif <laughs> iki kar mermisine düşmedi ya.
Bir tane M24 ben vurdum. Hatırlatırım.
Yok. Hadi canım.
Vallahi ben vurdum. Ben aşağı atladım bu arada. Oynasak mı ya? İki baygınlar var kanki.
Kaldırdı ki. Oyna sen. Ben tepeden destekliyorum seni. Tamam, bir daha baydım.
Helal.
Oyna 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 oyna.
Bekle.
Yanmaları lazım. Hepsinin ölmesi lazım.
Hepsi öldü lan. Muhteşemiz ya. Oo. Sizlere buradan kucak dolusu sevgiler.
Abi herif iki kar benden yedi. Bir M24 senden yedi. Düşmüyor.
Herif değil kız. Bu bir hanımefendi. Düzgün konuş.
He, hepsi kız mıydı lan?
<laughs> He. Blood Rex diye biri var. Kanki ben M200'e geçtim ya.
Eko Toki'dekiler fight'ta lan. Şey okuldakiler.
Okuldakiler mi?
Hı.
Ben M200'e geçtim. Şuradan bir buz basarsam.
Peki bunlar kimle fight'laşıyor onu göremedim.
Öldüm. Ölmedim.
Allah.
Hayattayım. Hala hayattayım.
Abi bunlar kimle fight'ta ya?
Bilmiyor e.
Gözükmüyor da hiç kimse.
Nasıl yemedin onu?
Senin arasındalar ya. Biri çıktı sisin oradan bir şeyler yap. Oha! Ha, adam büyük ihtimal o delikten içeri girdi. Ben de ışınlandı gibi gözüktü. Acaba arabaları sadece şu köşedeki mi lan? Şu köşedeki ise sıçtı. Araba buggy gidiyor lan.
Nereye buggy gidiyor?
Abi nasıl düşmedin?
Onlara mı?
Yok çok bayağı uzakta. Ahmet. Arabayı aldı gidiyor lan.
Hangisi? Oğlum arabanın lastiklerini almış olmam lazım benim.
Abi burada gitti vallahi. Oyun takıldı.
Gitmemiştir ya. Nakını alacaktır.
Bir daha göster oradan. Abi ben içeri girdiğim zaman mı gösteriyorsun? Tepeye gitti adam.
Tepede adam var mı? Yok yok, çatıda gördüm.
Ahmet yetmedi galiba kardeşim. He?
Kanki ya şurada bir ekip var, onları darlıyor, çatışıyor bunlar da. Bu diğer ekibi bir türlü göremedim. Bir görürsem amelini kapatacağım ama.
Hadi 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 hadi. Aa, buzları kırılıyor, buzları kırılıyor. Hop! Ahmet sen ne yapıyorsun Ahmet? Bot oldun çıktın Ahmet. Ahmet abinin adaşı ne bekliyorsun?
<laughs> Buna Ahmet abi bir tık kızar gibi mi geliyor ama.
Ne yapıyorsun o ne? Alev topu, alev topu ne boka yarıyor? Nasıl yemedin? Çabuk değiş, çabuk değiş. Hadi ya onlar okula kaçtı. Okan alan dışıyız lan. Arabaya alıp geliyorum hadi gidelim. Ya da şunların arabasını alayım çünkü bizim benzin yoktu galiba, ben öyle hatırlıyorum.
Kanka bizim arabayı onların arabasına git.
Değil mi?
Onların arabayı çal gel. Pardon, bizim arabayı al gel.
Çok zekisin ama benim bu araba zaten burada yakın. Bu araba yanıyor mu lan? Yok. Bana kim mesaj atmış? Çok güzel. Bayağı iyi. Bayıldım şu an. Atla atla.
Şşş, dur dur dur, önümde adam var.
Gördüm.
Ah be, ilk nakını almazsın be gerizekalı Okan.
Bir okul mu kaldı?
Okul değil, okul değil. Rozoktepe hadi gidelim.
Rıza mı geçti onu?
Benim Rozoktepe vuracak şimdi. Ya salak Okan ya. İlk nerede?
Adam var. O arabada giderken vurdum.
Helal. Vur vur.
Abi niye ölmüyorsun ya? Vuruyorum. Ölme, ölmen lazım. Millet vuruyor ölüyor ya.
Kanka on... Ya görmedin mi oğlum? Herife iki kar ben vurdum, bir M24 sen vurdun. Herif naklanmadı bile.
Vallahi vurdum ya. Aa tepemiz de var.
O Eko.
Ben bir harikayım dostum. İki baygınlar var. Oo! Oo! Okan!
Gördüm gördüm. Sakin olacağım.
O neydi? Ben oynuyorum bu oyunu ya. Araba geldi.
Eko rush geldi. Eko sıçtık.
Yo yo. Düşme yeter. Kaç kişi lan?
Şu an cam basıyorum bir dakika. Eyvah.
Ben bir dakika çoktayım şu an.
Eko sakin ol. Hangar oynama.
Bombalayayım mı?
Eko. Hangarın şu en köşesi var ya.
Ne?
Şurada biri var.
Hangi en köşe?
Tamam mı? Sen o kapıdan gireceksin.
Tamam.
Şu biri vuracaksın. Bak info verdiğim köşe. O köşeye vuracaksın.
Göremiyorum ki.
Ben de senin köşeye bakacağım. Oyna.
Oğlum info gözükmüyor bak, ben görmedim ha.
Lan hadi gir gir.
Giriyorum.
Gir hangarın benden tarafındaki köşeye bakacaksın.
Girdim.
Çabuk. Tamam öldü.
Bir kişi miymiş?
Birmiş oğlum, nereden bileyim. Sesini alamadım doğru.
Adam ya var.
Biliyorum. Sıkıyor.
Vurdum bir. Ver bana 7.62 ver biraz da. Kardeş öyle basit mi lan bu işler? 7-1. Ya niye düşmüyorsun? Okan.
Hı.
Adamın pencereden geçerken hesapladım vurdum ya. Ben bugün oynuyorum bu oyunu.
Aa, Eko aşağısı bize yaklaşıyor.
Yaklaşsın kardeş.
Duvar. Duvarda bir HS bir body var, düşmedi. Abi karla HS yiyip M4 ile body yiyorsun. Sen nasıl düşmüyorsun ya? Biri bana bunu bir açıklasın ya.
Kanki red zone'dayız.
Eko şu evi göremedim hala ya.
Kanki o ev bitti ya.
Hepsini bitirdin mi lan?
Oğlum içinden geçtim, sen ne diyorsun? Ben sen
Adamsın lan sen.
7-1. Duvar atacak zamanı buldu. Push. Ah siktir, ben sağ tarafı unuttum ha.
Sağ bir body yedi, ben de yedim.
Tamam ben bir şey sargı dönüyorum. Sen iyi yemişsin bu arada.
Kafayı yedim kanka. 3 kaskım olmasaydı GG.
Biz ikiye kaç oynuyoruz? 3 mü oynuyoruz şu an?
Galiba kanka.
Okan bu oyun win gelmesi lazım ya.
Alanı bize verdi, ne yapıyorsan yap. Hadi ya, göster artık şu kafanı.
Ben şuradakini göremedim. Orada mı o adam başka yerde mi?
Kanka biri kayada önümde de diğerlerini bilmiyorum.
Asya. Alanı verdiği yere bak. Adamın göbeğine verdi. Şurada. Kale yapıyorlar abi adamlar. Zeki adam. Kanka sağdakini ben göremedim bir türlü ya.
Gel gel. Gel gel.
Arabamız var diyorsun.
Bas boost'unu.
Kanki bir dakika.
Reload'la M200'ünü. Oynayacağız.
Araba fight. Çok kötüyüm ya.
Oy. Bu arabanın lastiği yok.
Lastik kötü. Kanki duvar kura kura yavaş yavaş tın tın gideceğiz yapacak.
Gel gel, bizim araba var ya burada.
O arabanın içinden geçtiler oğlum.
Benzin az, tek sıkıntısı.
Kanki ev girdi.
Yapma ya.
MK falan atıyor adam. Uç. Sağdan oyna ya.
Sağdan sıkıntı kanka. Soldan oynayalım. Ev alalım direkt. Hadi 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 hadi.
Eyvallah. Tamam ya daha buradan oynarız.
Alana gidelim Eko, son 10 saniye.
Nasıl gideceğiz?
Vallahi oynuyorum ben duvara ata ata dediğin gibi. Gel yanıma.
Abi nasıl yemiyor onu ya? Tamam.
Sen süpersin Eko. Gel yanıma, at duvarın önüne.
Sen harikasın lan.
Hayırdır birader? Tamam. Of.
Eko ilk nakı nerede verdin?
Sağda solda her yerde verdim o. <laughs> Solda verdim.
Sen harikasın lan. Eko bugün oynuyorsun ha.
Kanki bugün oynuyorum da misafir gelecek. Sağdan oynuyorum ben. Sağdan alana gireceğim.
Kanka kulübeyi alabilirsen al.
Öyle yapacağım. Ben bunu niye bitirdim? Ben adamı ayakta zannediyordum. O yüzden bitirdim. Yoksa bitirmezdim kanki, kusura bakmayın. Bir daha göster. Bir daha göster.
Nereye baydın?
Kayalar.
Hangi kaya? Smoke'taki mi?
Kaya diyorum ya. Yo yo. Kanki şurası ya. Bombaladım orayı.
Dur kanki sakin oyna. Satmaya gerek yok bu saatten sonra girdik alana. Bırak da onu da ben alayım zalim.
Salaydın da bir vuraydık be kardeşim.
Oğlum vurmadın adam mı kaldı lan? Eline sağlık kardeşim benim. Kaç kilimiz var bizim şimdi? Eko yargıda attın bu oyun. Bu oyun var ya çok fenasın. <laughs> 23 kill. Eline sağlık kardeşim. Güzeldi güzel.